Fütüristim.
Fütüristsiniz.
Evet.
Evet.
Gelecekçiyim.
Gelecekçisiniz. Bu bir dernek mi?
Dernek bir bakış açısı ve bu bakış açısını bu çalışmaları benimseyenlerin toplandıkları dernekler, iş yerleri, meslek grupları var artık.
Yani siz bir araya gelip bu dernekte gelecekte neler olabileceğine bir öngörü, sizin deyiminizle bir uzgörü.
Evet.
Yani gelecekte olacak şeylerle ilgili bir uzlaşma platformu gibi bir şey. Ortak bir karar.
Evet, gelecekle uzlaşmaya çalışıyoruz mümkünse. Herkes çok olumsuz, çok karamsar bakıyor. Birileri de bunun bir pozitif tarafından tutsun dedik.
Peki, Mahsun gelecekte nasıl film çekilir sence?
Aynen onları yapıyoruz.
Yani bugün kameralar falanlar filanlar, en ufak bir uçan bir kameraya bile bugün aa gözüyle bakıyoruz. Gelecekte nereye gider bu iş?
Çok hızlı gelişiyor. Mesela ben bir şey anlatacağım. Mucize Türkiye'de negatif sinemalarda oynayan son film. Artık
Yani negatif baskının yapıldığı
son film.
Ha, negatif oynayan son film olunca bir evet cümle.
son film.
Hayır, negatif baskın
Yapıldığı o stüdyo kapandı yani.
Negatif son film, evet. Öyle mi?
Evet.
Ne yapılıyor abi artık?
Dijital.
dijital tamam.
Dijital. Metin ne olur sence ileride nasıl çekilir filmler?
Ben de fütüristim bu arada. Ona tabii.
Ciddi misin? Bir kelime esprisi mi geliyor? Metin bir kelime esprisi mi geliyor?
Yo yo, öyle düşünmenizi istemiyorum.
Varsa çıkalım çünkü, evet.
Şimdi teknoloji hızla gelişiyor ve 10 sene sonra çok enteresan şeyler olduğunu geçen okudum bir yerde. Mesela bir gözlük takıyorsun ve atıyorum işte seninle aynı gözlüğü takan birisi dışarıya çıktığında bütün gün ne yaptığını sen oturup evde gözlemleyebiliyorsun. Yani böyle şeyler olacak ileride ve biz buna hiç hazır değiliz, onu söyleyeyim.
Bir şey söyleyeyim mi?
Fütursuzca. <laughs>
Bir gözlük takıyorsunuz, sizin gözünüzden her şeyi herkes görebiliyor.
Evet, oturduğun yerden böyle.
O biraz tehlikeli ya.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten Ufuk Hanım bugün o gözlüğü Amerika'dan getirdi.
Bundan bahsediyorum, evet. Aa, bundan bahsediyorum.
Gerçekten bu gözlük.
Evet.
Evet ondan.
Tam olarak bundan bahsediyorum.
Ufuk Hanım nedir bu gözlük?
Bana doğru bakmazsanız sevinirim.
<laughs>
Akıllı gözlük. Marka söyleyemediğimiz için öyle söyleyelim.
Evet.
Akıllı gözlük, Smart Glass diye geçiyor. Bir ufak şurada kamerası var. Taktığım zaman, şimdi tabii vakit alabilir. Bir el hareketiyle şu anda kayıda geçiyorum mesela.
Nereye? Baktığınız her yeri kaydediyorsunuz.
Gördüğüm her yeri kaydediyor.
İstediğiniz her yere bakabilirsiniz tabii. Hani o da...
Ben 10 sene sonra demiştim, yapmışlar bunu.
Evet. <laughs> Yani her şeyi yapabiliyorsunuz cep telefonu.
Ya bunu ben Beyaz Show'da çok güzel kullanırım. Valla bizim yönetmene Kadir'e söyleyelim bak, bu gözlüğü yurt dışından getirirse...
Tahmin ediyorum.
Yani benim gözümden ekrana verebiliyorsak benim baktığım her yeri konuğa da verebiliriz. Herkesi yani yayına verebiliyoruz.
Yani Fahrettin Bey'di değil mi?
Eğer Bluetooth'u varsa olur.
Size çok yarar olacağını düşünüyorum bunu.
Yo yo, Fahrettin'i o zaman işten çıkartıyoruz zaten hani bu gözlük. Fahrettin hoşça kal.
Hayır. Hayır.
Fahrettin'im benim güzeldi be. Yine de güzeldi Fahrettin be.
Hayır, hafif olsun diye söyledim.
Peki bir şey söyleyeceğim. Mesela bizim kameramanların işi kolaylaşacak.
Tabii yani uçan, şimdi sadece bu değil, bir de bizden uzakta yani drone dediğimiz uçan şeylerle de kameralar istediğimiz yere gidebilir. Hatta kameranın altında ufak bir havalandırma olabilir, serinletebilir çekim yaparken.
Bütün seyirciyi.
Evet, evet.
O kadar yapmasın yani çocuklar <laughs> biraz bence sıkışıklığa alışıklar yani. Bakın gelecekle ilgili sabah uyandırmak, gece uyutmak için enteresan perdeye de gün ışığına göre görünür ya da görünmez olabilen istediğiniz tablo, sanat eserlerini duvarlara yansıtabiliyorsunuz. Evin akıllı termometresi evde yokken evin ısısını düşürüp, yani bunlar gerçi bugünlerde de var ama yalnız yaşayan birinin evindeki akıllı hisli halı yaşlının yere düştüğünü ya da uzun süredir hareket etmediğini ambulansa ve yakınlarına haber verebilecek. Yani gelecekte olabilir. Bak güzel hareket. Televizyon programlarına katılabilir demişler. 3 boyutlu izlenebilir televizyon programları. Mesela evdesiniz, salonun ortasında bize özel şov yapıyormuş gibi algılayabiliyorsunuz beni. Yani evde oturuyorsunuz ve ben sizin salonunuzun ortasında oturuyorum. Doğru mu?
Bir müddet sonra evet, neden olmasın. Hani vardı ya şey, Zeki Müren de bizi görecek mi?
4K televizyonlar var.
Ha, Zeki Müren de bizi görecek midir?
Rahmetli, hani onları göremeyiz ama yaşayanların hepsini evimizde üç boyutlu hologram görebiliriz.
Evet. Bu hologram dediğimiz sistem mi?
Evet. Yani bu gelecek bir 5, 10, 15 yıl içinde devrimsel gelişim gösterecek alanlardan bir tanesi. Bu hologram sizin işlerinizi çok ilgilendiriyor hepinizi.
Peki arkadaşlar merak ediyor. Yeme içme konusunda ne olacak mesela?
Yeme içme konusu da genetik teknolojilerdeki gelişmeyle mesela ne bileyim işte balık sevmeyen birine et tadında balık görünümünde bir şeyler yedirilebilecek. Aldığımız tabletlerde istediğimiz bir şeylerin tadını alabileceğiz. Mesela buraya yine hani pizza olsa da yesek diyorlarsa pizza tadında tabletler dağıtılabilir. Yani sıkıştırılmış şeyler.
Mesela buradaki arkadaşlarım aç mısınız şu anda? Evet.
Ya şimdi fena olur mu?
Zaten hiçbir zaman hayır duymadık biz bunu.
Bir tane robot, bir tane drone çıksa da bu çocuklara birer tablet dağıtsa fena mı olur?
Pizza hapı değil mi?
Evet.
Bak o çıksın vereceğim şimdi. Pizza dağıtmak çok masraflı bir iş yani. Onun için böyle.
Ama besinlerin tablete dönüşmesi yeni bir şey değil ki.
Lojistiği zor. Efendim?
Hiç, biz kokan domates yemek istiyoruz.
Yeni bir şey değil bu. Besinlerin tablete dönüştürülmesi.
Değil, fikir olarak değil ama yaygınlaşmasından bahsediyoruz artık yavaş yavaş.
Yeni bir şey değil o. Abi, yani uzaya çıkan astronotlara kullanıldı o.
Tabii tabii. Tabii. Yani burada söylediğim şeyler, aa bunlar yeni fikir değil, bunların çok da ötesinde şeyler var. Bu söylediklerim artık yaygınlaşma aşamasında. Mesela bunları biz bilim kurgu filminde izliyorduk. Artık elimizde. Yani
Şoförsüz araçlar.
Evet ama
yaygınlaşacak.
Şoförsüz araçlar. Burada kaza var, yol tıkalı diyor. Daha önünü görüyor araç.
Ya mesela şimdi şeyde Amerika'da tüketici elektroniği fuarı var. Çok büyük bir markanın ilk insansız ve yenilenebilir enerjiyle çalışan elektrikli aracı lanse edildi. Neredeyse ticari olmak üzere.
Peki kız erkek ilişkileri konusunda böyle dijital çöp çatanlar falan herhangi bir şey.
Oralar tehlikeli.
Oralar tehlikeli. Ama tehlikeyi seviyorlar. Peki Dersleri rahatlıkla demişsiniz ki derslerini artık rahatlıkla evden yapabilecekler. Yani kendi sınıflarını evin içine kendisi mi kurabilecekler? Nasıl bir şey?
Ya bu aslında şu anda da yaygın. Mesela bu kadar genç varken hakikaten onlara söylemek isterim. Aklınıza gelebilecek, zaten biliyorlardır aslında. Her türlü üniversitenin online açık dersleri var. Bunlar çok daha gelişecek. Yani iyice bilgiler dijitize edildikten sonra üç boyutlu, işte istedikleri şekilde etkileşimde olabilecekler.
Sabah okula gitme derdi kalkabilir yani.
Aynen. Zaten kalksın değil mi bir an önce? Yani ne mecburiyeti var bu çocukların 2 saniyede her türlü bilgiyi alabilirken? Az kaldı. Dayanın. Yine siz alın diplomaları ama az kaldı.
Peki mesela stüdyomuzda neler olabilir? Yani bir program, bir televizyon programı nasıl etkilenebilir bundan?
Ya bir kere bu hologram işi hakikaten çok enteresan. Hologram ve robotlar. Mesela ne bileyim konukların arasında kaybettiğimiz bir ünlüyü alabiliriz. Birkaç sene önce hatta yapıldı. Eski bir rap şarkıcısını ailesinin izniyle holografik olarak yeniden canlandırdılar, konser verdirdiler. Yani bunlar yapılabiliyor ve maliyetler düşüp yayılabildiği ölçüde sizin için inanılmaz kapılar açıyor. Yani bütün bu sanat dallarıyla uğraşanlar için.
Erdem mesela şu anda zaten burada yok. Mesela Erdem'i <laughs> hologram olarak <laughs> getirebiliyor muyuz diye.
Aşk olsun, niye yokum? Aşk olsun. Ama şeyi de canlı olarak, yani canlı yayında gerçekleşmesini sanırım biz göremeyiz abi. Ben bir ara bir sormuştum da onu. Türkiye'de bir şirket var. Onun proses süreci çok güzel bir cümle kurmuş oldum. Prosesi bayağı uzun sürüyor abi. Sen bir şey çekeceksin de yollayacaksın, o bir şeyler yapılacaklar falan filan. Belki banttan programlarda mümkün de canlıda hologram sanırım biz göremeyiz.
Ya bir şeylerin zaten ileride bu kadar yani ilerlemenin ileride neye var yani iyi bir şey mi?
İyi bir şey mi olacak bilmiyorum. <laughs> Ben de bilmiyorum.
Söyleyemedim de iyi bir şey mi yani?
Ama yapmayalım şimdi böyle.
Sürpriz ortadan kalkacak. Ha sizin için mesela şu anda oturduğunuz minderler mesela daha rahat mesela havada izlemek, uçarken izlemek ister misiniz programı? Ha?
Herkes birbirine çarpar havada bunu.
Işınlanmak isteyen var mı?
Ben
Tabii. Bizde merak edilen şeyler bunlar.
Ya.
Işınlanabiliyor muyuz?
Uçan arabalar.
Çıplak gösteren gözlük olur mu ileride?
Aa, biliyor musun?
Tabii bizim merak alanları.
Bunda mesela sokakta gezince şu anda çoğunlukla alınan tepki şu: çıplak mı gösteriyor diye böyle bir tedirgin olan.
Evet.
Bu doğru, ben az önce baktım, evet.
<laughs> Çıplak gördüm. Ya da şey zannediyor.
<laughs> Bir de bana baktın yani.
<laughs>
<laughs> Ferhat abi, gelecekten korkuyor musun?
Ben Talat abiye baktım aslında.
Yani böyle mi gitsin yoksa gerçekten de bunlar bizim işimize yarayacak mı ya?
Valla belki buradaki arkadaşlardan biraz daha eski bir kuşağım ben ama yani mesela internette gazete okumayı sevmiyorum.
Hala gazeteyi gazete kağıdının kokusundan okumayı seviyorum.
Evet, evet, evet. Yani mesela filmle ilgili aynı tadı vereceğini düşünmüyorum.
Yani bu teknolojinin belki de yararlı olacak ama bilmiyorum. Biz göremeyeceğiz en azından. Yani mesela ben kızımın bu teknolojiyi kullanmasının yararını görmedim hiçbir zaman.
Biz teknolojiden korkuyor muyuz? Yani ilerlemeden biraz herhalde biz böyle bir yani bir aman bu bize tamamdır falan gibi durumumuz var herhalde.
Çok. Çok korkuyoruz. Onun için ben biraz da işte bununla başa çıkmaya gayretlendirmeye çalışıyorum. Özellikle gençleri, kadınları, özellikle kadınlar hem cinslerim teknolojiden, ay işte kumandayı bile kullanamam, şekerim falan gibi bir halimiz var. Artık hiç öyle olmaması lazım. Çünkü teknolojiyle bütünleşemeyen hiçbir kişinin ne sosyal ne iş alanında ileri gitmesi mümkün olmayacak. Yani o kadar hayatımızın içinde. Onun için alışalım, sevelim.
Annem mesaj yazmayı öğrendi ya.
Ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.